Elazığ İş Kadınları Derneği ile Şarkın Gençliği Derneği 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele ve Dayanışma Günü'nde toplumda farkındalık oluşturmak amacıyla Kadına Yönelik Şiddete Dur De adlı bir stand açtı. Standta kadına yönelik şiddetin insan hakkı ihlali olduğunu içeren broşürler dağıtıldı.
Kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele ve dayanışma gününde kadına yönelik her türlü şiddetin yaşam hakkını tehdit eden insan hakkı ihlali olduğu ve önemli bir halk sağlığı sorunu olduğuna dikkat çekmek amacıyla Elazığ İş Kadınları Derneği ve Şarkın Gençliği Derneği tarafından stand kuruldu. Şarkın Gençliği Derneği Başkanı Rabia Haroğlu, Elikat'la birlikte kadına yönelik şiddet konusuna dikkat çekmek ve toplumsal farkındalığın artırılması amacıyla böylesi bir etkinlik düzenlediklerini belirtti. Öğretmen Evi ve Fırat Üniversitesi girişinde stand kurduklarını ifade eden Haroğlu, Elikat Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık'a desteklerinden dolayı teşekkür etti.
Bugün 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele ve Dayanışma Günü. Bizler de Şarkın Gençliği ve Elazığ İş Kadınları Derneği ile birlikte kadına yönelik şiddete konusuna dikkat çekmek amacıyla burada etkinliği oluşturduk. Hem öğretmen evinde hem de Fırat Üniversitesi girişinde kurduğumuz iki standımızla birlikte kadınlarımızı bilgilendirmeye, toplumumuzu bu konuda dikkat çekmek amacıyla çalışıyoruz. Kadına yönelik her türlü şiddet, yaşam hakkını tehdit eden temel bir insani ihlaldir. Yine bu anlamda sevgili Peygamberimizin de hadislerde kadınların Allah'ın emaneti olduğunu vurgulamaktadır. Dolayısıyla kadına yönelik şiddetin ne İslami ne de insani bir meşruiyeti yoktur. Yeni Türkiye'de kadınların yaşamını, standartlarını yükselten yaşam her alanında daha fazla katılımlarla birlikte sağlayan bütün düzenlemelerde kadınlarımızın şiddete hala maruz kalması bizi üzmektedir. Bizler kadına yönelik şiddete seyirci kalmamak, bu durumda sona ermesine farkındalık oluşturmak için etkinliği düzenledik. Bu etkinlikte çok büyük desteklerini gördüğümüz Elazığ'da özellikle gençlere ve kadınlara rol model olan, gerçekleştirdiği çalışmalarda halkımızın sevgisini kazanan, Elazığ'la ilgili her projede gönülden yer alan Elazığ İş Kadınları Başkanı Sayın Profesör Doktor Yasemin Açık'a teşekkür ediyoruz. Profesör Doktor Yasemin Açık, gençlerimiz ve kadınlarımıza kısaca Elazığ'a yönelik her projede gönülden yer alarak gösterdiği Elazığ sevgisiyle bizlere örnek olmaktadır. Kendisine şükranlarımızı iletiyoruz. Bizler kadına yönelik şiddete son vermek için el ele verelim diyoruz. Bu yönde gerçekleştirilen çalışmalarda biz de varız diyoruz. Kadına şiddete son diyoruz.